Ne var ne yok, nasılsınız? Ben yine bir hazırlıklar, bir hazırlıklar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür. Fırından ekmeklerimi çıkaracağım arkadaşlar. Ekmeklerimi buraya koyacağım. Şöyle altına sofra bezini koydum. Onun üstüne de poşet. Yumuşacık oluyor. Şimdi eşimle beraber gideceğiz. Hatta sizinle de beraber gideceğiz. Hep beraber ekmek çıkaracağız. Şöyle fırınımızın yanına geldik arkadaşlar. Ay Elif, orada lastik sepetinin içinde bez vardı balkonda. Onu getirir misin bana? Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi nar gibi pişmiş. Eşim de akşam odununu hazırlıyor. Efe spora gitti. Elif bana yardım ediyor arkadaşlar. Şöyle hep beraber işimizde gücümüzdeyiz. Hamdolsun. Kimsenin arkasında önünde değiliz. İşimizde gücümüzdeyiz. Oo, kına kına. Vallahi süper. Oh mis arkadaşlar, mis. Bu kadın bu sporu yapıyor. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Oh süper. Şu güzelliğe bakın. Koca bileğen ekmek. 12 tane arkadaşlar. Ye ye bitmez diyorum ama bitiyor. Ay diyorum ne çok ekmek diyorum. Ye ye bitmez diyorum. Bitiveriyor. Şöyle üzerindeki külleri. İşte bu kadar arkadaşlar. Gidelim. Yatak hazırladık ya ekmeklere şimdi. O yatağın üzerine ekmeklerimizi dizelim. Dizelim arkadaşlar. Bir önceki videomda yapılışını, fırına attığımı, her şeyini gösterdim. Çok uzun oluyor diye bu <clears throat> bölmek zorunda kaldım arkadaşlar. O yüzden Hep ekmek ekmek demeyin. Emek emek emek. Bunların hepsi emek. Şimdi yiyeceğiz. Onu da ayırayım ki yumuşasın. Şöyle yiyecek. Bir tane daha ayırayım değil mi?
Aynen.
Sabaha da. Oh. Çok sıcak kız. Şöyle. Bu burada pamuk gibi olacak şimdi. Şöyle koyayım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle. İşte gördüğün zaman diyorsun ki ay ne çok ekmek. Bitmez. Bitiyor vallahi. Biz bile anlamıyoruz ne zaman bittiğini. Şöyle biraz çektim. Şimdi de üzerlerini de kapatacağım arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok? Nasılsınız? Sordum mu daha önce bilmiyorum. Sorduysam da kusura bakmayın.
Üçüncü galiba.
Sizin oralarda yapılıyor mu arkadaşlar bu ekmek? Yapıyor musunuz? Yaptınız mı daha önce? Toprak fırına ekmek attınız mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bazı yörelerde yok böyle fırın. Mesela <clears throat> bizim oralarda yoktu. Ben Orduluyum. Ben bizim orada yani en azından kendi köyümde görmedim böyle fırın. Ben evlendikten sonra kapandı mı kamera? Bir ses geldi de.
Babam telefonda.
Ben evlendikten sonra arkadaşlar burada öğrendim bunu. Bilmiyordum. Bizde yok. O yüzden evlendikten sonra öğrendim yapmayı. Yedim Adapazarı'nda komşularımız, babaannemin, dedemin tanıdıkları arkadaşları yapıyordu. Oradan görüyordum ama hani kendim yapmadım hiç. Böyle altına üstüne naylonu serdim. Şimdi onun üzerine de sofra bezi sereceğim. O orada yumuşayacak. Şimdi sofra bezini getireyim. Şöyle arkadaşlar sofra beziyle de kapatacağım. Ondan sonra bu ekmekler burada bu gece duracak arkadaşlar. Burada yumuşuyor.
Ertesi gün ben bunları poşetliyorum. Buradaki poşetlere birer ikişer dondurucuya koyuyorum arkadaşlar. Elif, kamerayı çok alakasız böyle yapma anneciğim. Bakmıyorsun ya kameraya, zannediyorum ki şey olmuyor, anladın mı? Anladın mı ne demek istediğimi? İşte arkadaşlar dondurucuya koyuyorum. Mesela ekmek bitmeye yakın dondurucudan çıkarıyorum. O da çok güzel oluyor yani. Aynı taze gibi oluyor. Bazen de mesela azsa eğer leğene koyuyorum. Leğenin de üzerini kapatıyorum. Soğuk bir yere koyuyorum. Oradan alıyoruz. Ama burada bayağı bir var. O yüzden dondurucuya atacağım bir kısmını. Bir kısmını yine leğende bırakırım. Öyle arkadaşlar. Burada çay demliyorum. Şu küçük tenceremde de yahnimiz var. Daha önce kemik kaynatmıştım sobanın üstünde. Daha önceki videolarımdan bilirsiniz. Yahni yapmıştım. Onun da bir kısmını ayırdım. Tencereye koydum. Tencereyle dondurucuya koydum. Bunu da yapan varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle pişmiş yemekleri tencereyle dondurucuya koyup sonra tekrar kaynatıp yapıyor musunuz? Ben yapıyorum açıkçası. Mesela bazen nohut çok oluyor ya da kuru fasulye çok oluyor. Böyle küçük bir tencereye ayırıyorum. Böyle durumlarda mesela bugün sürekli hamurla uğraştım. Hamurla uğraştığım için de yemek yapamadım. O da hazır yemek oldu işte. Şöyle hazır yemek. Çayımızı da demleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi sardık, sarmaladık. Çayımı da demledim. Yahnimi de ısıttım. Biz sıcak ekmek olunca tereyağlı salçalı ekmek yapıyoruz. Çayla çok güzel oluyor. Şimdi yiyeceğiz. Önce şu tepsilerimi oradan kaldırayım. Ondan sonra arkadaşlar o tepsileri ben oradan alıyorum. Şu büyük evin mutfağına koyuyorum. Temiz oluyor. Oradan sonra tekrar alıyorum. İşimi hallediyorum arkadaşlar. Sanki bu aralar bizim bahçe biraz yeşillendi gibi geliyor bana. Sanki böyle yeşili bir değişti, bir güzel oldu. Aa, size hem şeyi göstereyim. Marullarımı. Ben de 3 gündür bakmıyorum. Çok merak ediyorum. 3 gün içinde değişti mi? Büyüdü mü? Hep beraber görelim arkadaşlar. Üzerimde hep hamur. Hamur leğenini yıkarken biraz üzerime de haliyle bilen hamurla uğraşıyorsun. İlla ki üzerin hamur oluyor. Ay buralar vıcık vıcık. Böyle arkadaşlar. Marulumuz nasıl? Hep beraber yapmıştık biliyorsunuz. Beraber yapmıştık. Beraber bir kontrol edelim, öyle değil mi?
Hadi bismillah. Oo, çok güzel duruyorlar vallahi. Dik dik. Bir de kayarsam Elif'in terlikleri ayağımda. Elif'in terlikleri de bayağı çamurda kayıyor. Anam çok güzel olmuşlar. Anam anam dimdik duruyorlar vallahi. Ay çok mutlu oldum. Aha soğanlarım çok güzel olmuş. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya çok güzel. Bu şu soğanın başındakini soğanı diktiğim gün fidelemiştim. Bunu da daha sonra fidelemiştim. Bir tık büyük o. Buradaki marullardan bir tık büyük, şöyle bakın. Çok az bir fark var. Ramazana yetişir mi acaba? Şuraya bakın. Ay soğanlarım çok mutlu etti beni. Marullarıma da üzülüyordum biliyorsunuz. Hep bir yamuk duruyorlar. Kuruyacaklar diye. Hayvan gübresi ya arkadaşlar. Hep su istiyor. Hemen yanıyor. Olunca da çok güzel oluyor ama. İyi ki suladım, can suyunu verdim. Güzel oldu. Ya soğanlarım şöyle size yakına alayım. İleriye doğru gidemiyorum, çamur. Ya süper. Ay düşünsenize. Bunlar büyük olsaydı o sıcak ekmekle tuzlayıp tuzlayıp ne güzel yenirdi. Bunları da böyle otun içinde büyüyorlar. Bakın bunları da yeriz. Yani şuradan 4-5 tane koparsan, yanına da 2-3 gelincik bulsan tarladan mis gibi salata hazır. 2 de havuç. Böyle işte arkadaşlar, valla sizinle de paylaşayım dedim. İnsan mutlu oluyor ya. Bir de şu havalar biraz açsın. Gerçi daha yeni yağmaya başladı. Aman aman yağsın. Şöyle pırasaların olduğu yeri, pırasaları sökeceğim. Orayı güzel çapalayacağım. Oraya pırasayla lahana tohum ekeceğim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yeşil yerde ot. Oraya biz yeni gelen arkadaşlarım bilmiyordur, ıspanak ektik. Ispanak çok güzel çıktı. Fırça gibi o kadar güzel çıktı ki. Ama bir yağmur yağdı. Bayağı bir uzun süre yağdı. Burası alçak. Alçak olduğu için de ıspanak suyu hiç sevmiyor. Hemen hemen gitti. Hemen kurudu. Maalesef. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Biz de burayı süreceğiz. Cizi çekeceğiz arkadaşlar. Biber tohumu ekeceğim bu sene. Geçen sene fide almaktan bıktım. Yani bıktırdı yani beni. Fideliyorum, kuruyor. Fideliyorum, kuruyor. Geçen sene gerçekten Hiç heves bırakmadı bende. O yüzden hazır fide almayacağım. Bu sene kendi biber tohumum var benim. Salça yapmıştım. Hani salçalık almıştım biliyorsunuz. Beni sürekli izleyen arkadaşlarım bilir. Onun tohumunu ayırmıştım ben. İşte onun tohumunu ekeceğim arkadaşlar. Burayı sürecek eşim. Sonra kürekle ya da çapayla cizi açacağız. Cizi diyoruz biz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Bazı yerlerde karık deniliyor. Bazı yerlerde cizi deniliyor. İşte öyle cizi çekeceğiz. Aralarına tohumlarımızı dökeceğiz. Üzerinde kapatacağız. Kendi fidemizi kendimiz yetiştireceğiz arkadaşlar. Normalde ben öyle yapıyordum da. Yani geçen sene dedik ki hadi şey yapalım, hani hazır alalım, uğraşmayayım dedim. Ay keşke yani yapmasaydık öyle. Yani sürekli kurudu aldık, kurudu aldık. Her şeyin bir zamanı var. Zamanı gelince hemen tohumunu ekeceğiz. Öyle arkadaşlar. Böyle Kumköprü bugün donuyor. Soğuk. Gerçekten çok soğuk. Olsun. Kışı kış gibi yaşayalım, öyle değil mi arkadaşlar? Yani bekliyorduk bu havaları. Bekliyordum yani, ben kendi adıma söyleyeyim. Hep diyordum yani aman soğuk olsun. Yağmur yağsın. Tepelere kar yağsın. Yani Nisan ayının hemen hemen ortalarına kadar ben tepelerde kar olduğunu bilirim. Evlendiğim ilk yıllar. Şimdi bakıyorum kışın bile yani kar görmek zor. İklim gerçekten çok değişti. Böyle arkadaşlar. Marullarımı da size göstereyim dedim. Üşüdüm. Gideyim. Tazecik ekmeğimi yiyeyim. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Sizler Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu ekmekten yapanınız var mı? Çocukken ya da şu an hala yapanınız var mı? Ekşi mayalı toprak fırın ekmeği yapıyor musunuz arkadaşlar? Yapıyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. Yorumsuz bırakmayın beni. Kanalımı yorumsuz bırakmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Düşeceğim diye korkudan konuşmayı da unuttum. Çamur buralar arkadaşlar. Terliğin de altı kayıyor. Hadi hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.